CWP ayarları, Bildirimler bölümü, panelinizin size istatistiklerinizi gönderdiği bölümdür. Bu bölümde disk kotanız, web sitesi değişiklikleriniz ve benzeri bildirimlerin gönderilmesini seçebilirsiniz. Bildirim kanalı olarak e-mail ile seçeneğini açarsanız şuradan mailin gönderilmesini istediğiniz adresi girebilirsiniz. Görseller bildirimi ise yönetim panelinize girdiğinizde şu sağ üst köşede açılan bildirimlerdir. Mobil bildirimler şu anki versiyonda mevcut değil, gelecek versiyonda eklenecek. Bu bildirimler sayesinde disk alanınızı açtığınızı e-mail ile haber alabilirsiniz. Yine burada belirtilen seçenekleri seçerek bu konularda da bildirim almayı sağlayabilirsiniz.